on beş kişilik bir talep alınmış farklı meslekler.
Hatay Valiliği'nin katılımcı yönetim, saydamlık ve kamuya hesap verme ilkeleri doğrultusunda tüm kamu kurum ve kuruluşları ile toplumun her kesiminden ortak katılımların ve paylaşımların sağlanması amacıyla düzenlediği İl İdare Şube Müdürleri toplantısı Erzin'de yapıldı. Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in başkanlığında düzenlenen toplantıda iki bin on iki yılı faaliyetleri anlatılırken iki bin on üç yılı hedefleri sıralandı.
İşte insan merkezli yönetim anlayışı dediğimiz,
Erzin Belediyesi düğün salonunda düzenlenen toplantıda konuşan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, devletin yaptığı tüm işlerde insanın mutluluğunun esas olduğunu ve meseleye bu anlayışla baktıklarını belirterek kamu yönetiminde de bu ilkeyi egemen kılmaya çalıştıklarını söyledi.
insanın mutluluğunu ana eksene oturtan, ana merkeze alan yönetim anlayışı dediğimiz, son modern yönetimin kısaca az önce kaymakamımızın da vurguladığı gibi yönetişim dediğimiz kavramın özeti bu.
Geçtiğimiz yıl Erzin'de gerçekleşen toplantıda kırk beş talep geldiğini, bunların otuz birinin olumlu sonuçlandığını, dokuzunun yasalarımıza uygun olmadığı için yardımcı olunamadığını, beşinde çalışmaların devam ettiğini hatırlatan Vali Lekesiz, insanoğlunun olduğu her yerde problemlerin olabileceğini, bu sorunların üstesinden ise birlik ve beraberlik içinde gelinebileceğini söyledi.
Ve insanlık diyor ki artık ben yöneticiler tarafından, yönetim tarafından dikkate alınayım diyor. Ben insan yerine konulayım diyor. Belki şehrimle ilgili, köyümle ilgili, memleketimle ilgili ne denileceğine, ne yapılacağına ilişkin o vadide benim de söyleyeceklerim olabilir.
Erzin Kaymakamı İskender Yönden, Hatay Jandarma Komutan Vekili Jandarma Yarbay Bilal Güvenir, Hatay İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç, Erzin Belediye Başkanı Kasım Şimşek başta olmak üzere siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileri, muhtarlar ile vatandaşların da katıldığı toplantıda daha sonra kamu kurum ve kuruluşlarının il müdürleri de iki bin on iki yılı içerisinde yaptıkları faaliyetleri anlattı. iki bin on üç yılı içerisinde yapmayı hedefledikleri çalışmaları katılımcılarla paylaştı.
iki yüz doksan sekiz olay meydana gelmiştir. Aydınlatma oranı yüzde yetmiş dört olarak gerçekleşmiştir.
iki bin on bire göre iki bin on iki yılında yüzde on yedilik bir genel olayda azalma görülmektedir.
Erzin ilçemizde iki bin on iki yılı içerisinde bağlı teşkilatlarımızla birlikte başlamış köy Yoncadüzü sağlık evlerinin onarım işlemleri.
Vatandaşımızın ayağına götürerek yürütmektedir.
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz başkanlığındaki toplantıda ilçenin sorunları masaya yatırılırken toplumun her kesiminden ortak katılımın sağlandığı toplantıda vatandaşlar da taleplerini iletme fırsatı buldu.